Bu parçada bilme sürecinde etkin olan faktör aşağıdakilerden hangisidir? Dış dünyadaki nesneler zihnimizde kendilerini oldukları gibi yansıtan izler bırakırlar. Dolayısıyla bir nesneyi algılama sürecinde zihnin kendisi ve içinde bulunulan ortam edilgindir. Bu nedenle bilme sürecinde etkin olan nesneler zihindeki izlerini kendi etkinlikleriyle meydana getirirler. Bilgi felsefesiyle ilgili olarak bilginin oluşum süreciyle ilgili bilme sürecinde etkin olan faktörün hangisi olduğunu sorulduğu bir paragrafımız var. Özellikle bilme sürecinde etkinlik ve edilgenlik ifadelerinin paragrafta yer verildiğinde söylemek gerekirse bazı faktörlerin bu süreçte edilgin, bazılarının ise etkin olduğu bizlere verilmiş. Peki edilgin olan faktörler nedir dersek, zihnin kendisi ve içinde bulunan ortam. Etkin olan faktör nedir dersek de nesneler. O halde bilme sürecini de suje ile obje arasındaki etkileşim sürecinde ve belirli bir ortam, belirli bir mekanda bir bağın kurulmasıyla ortaya çıktığını ifade etmek gerekirse ve seçeneklere bakarsak da etkin olma sürecinde nesnelerin ön planda olması bizi E seçeneğindeki obje yani nesne ifadesine götürecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Bu parçada bilgi felsefesi ile ilgili ileri sürülen hangi sorunun altı çizilmektedir? Bilgi söz konusu olduğunda doğru ve yanlış gibi katı ölçütlerden yola çıkan bazı filozoflar doğal olarak insan yaşamında yer alan, belki insan varoluşunun dayanakları olan pek çok yargıyı eleye eleye bütün söyleyeceklerini güvene değer buldukları sınırlı bir alana indirgeyebilmektedir. Bilgi felsefesi ile ilgili olarak hangi sorunun altının çizildiği bizlere paragrafta soruluyor. Özellikle burada sorun olarak verilen bazı kısımlara baktığımızda insan varoluşunun dayanakları olan pek çok yargıyı eleye eleye bütün söyleyeceklerinin güvene değer buldukları sınırlı bir alana indirgeyebilen bazı filozofların yapılan eleştirisini görebiliyoruz. O halde felsefenin herhangi bir doğruluk veya yanlışlık ölçüsüne bağlı kalmadan genel anlamda bilgiye yaklaşımına rağmen bazı görüşlerin elemeyle, sınırlı bir bilgi alanıyla ortaya çıkması bizi doğru seçenek olarak da C'ye götürecektir. Çünkü tümel bir bilgi olan felsefenin alanının daraltılmış olması, yani bazı yargıların elenmesi, sınırlı bir alana indirgenmesi, yani felsefenin alanının daraltılması sorumuzda bizden istenilen problemin temel göstergesidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.
Bu parçadaki görüşün temel varsayımı aşağıdakilerden hangisidir? İnsan doğası ile bilme süreci arasındaki ilişkiyi ifade eden sözlerden birini Aristoteles'te bulabiliriz. Bütün insanlar doğal olarak bilmek isterler. Aslında bu durumu gösteren unsur duyumların bizde yarattığı hazdır. Çünkü duyumlar yararlılıkları dışında kendileri olarak hoşumuza giderler. Bilgi felsefesiyle ilgili olarak insan doğasının bilme süreciyle olan ilişkisi ve özellikle Aristoteles'in de bütün insanlar doğal olarak bilmek isterler sözü arasındaki ilişkinin verildiği bir paragrafımız var. Özellikle insanların doğaları itibariyle kendilerini bir bilme süreci içerisinde bulmaları ve paragrafın devamına bakarsak da bu sayede duyumların bizde bir haz duygusu, bir hoşlanma, bir beğeni duygusu yaratmış olması seçeneklere baktığımızda D seçeneğinin doğru olduğunu gösterecektir. D'ye bakarsak da duyumların sağladığı haz bilgiye yönelmenin temelidir ifadesi az önce altını çizdiğimiz kısımlarla ilişkilendirebileceğimiz bir bölümdür. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Buna göre epistemoloji aracılığıyla felsefenin hangi önemli işlevini yerine getirdiği söylenebilir. Neyi bilebiliriz? Nasıl biliriz? Bu bilgilere ne kadar güvenebiliriz? Sorularını temel alan felsefe alanı epistemoloji olarak adlandırılır. Evet, hem soruda hem de paragrafta karşılaştığımız epistemoloji kavramı, yani bilgi kuramı veya bilgi felsefesi olarak adlandırdığımız bu kavram, felsefenin hangi önemli işlevini şuradaki sorularla yerine getirmektedir diye bizlere soruluyor. O halde paragraftaki kısımla beraber epistemolojinin felsefeyle olan bağını ifade etmek gerekirse bunu da B seçeneğinde görebiliriz. Çünkü B'nin son kısmına baktığımızda eleştirel bir yaklaşım veya paragraftaki sorgulayıcı bir yaklaşımın olması ve yerleşik kanılarla düşünce sistemlerinin eleştirilmiş olması yine soruların yapısı itibariyle felsefenin işlevlerinden birisi olarak da epistemolojiye başvurmasının temel sebeplerinden birisi. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Bu parçaya göre sofist düşünürlerin aşağıdakilerden hangisini benimsedikleri söylenebilir? İlk çağda sofist düşünürlerle birlikte felsefe giderek pratik bir görünüme kavuşmuş, kişinin yaşamını sürdürmesinde izleyeceği bir yol olarak görülmüştür. O döneme kadar evrenin kökenleri ve nihai gerçekliğin doğası konusunda tartışılanların yeterli olduğu, artık felsefeyi kullanarak insanlık için düşünceler üretme fikri, sofist felsefenin en temel dayanağını oluşturur hale gelmiştir.
İlk çağ felsefesinde karşılaştığımız sofist düşünürlerin bilgiye yaklaşımı ile ilgili hangisine ulaşabiliriz diyen bir sorumuz var. Özellikle paragrafın ilk kısmında sofist düşünürlerle birlikte felsefenin pratik bir görünüme kazanması vurgulanıyor. Hatta buradan hareketle eskiden tartışılan felsefi düşünceler yerine artık felsefenin insanlık için düşünceler üretme fikri ilkesiyle ilişkilendirilebildiği de görülebiliyor. O halde sofistlerin bilgiye pratik bir yaklaşımla insanlık adına fikirler üretme anlayışıyla yaklaşmış olması bilgide işe yararlılık anlayışının da temel göstergesi olacaktır. Yani pratik bilgi olarak ifade ettiğimiz veya insanlık adına fikirler üretme olarak da adlandırabileceğimiz bu kısım bilginin işe yaraması düzleminde karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Bu açıklama aşağıdaki görüşlerden hangisini desteklemek için kullanılabilir? Bir elimizi sıcak, diğer elimizi soğuk suya batıralım. Sonra her ikisini de ılık suya batıralım. Sonuçta her iki elimizin algısı farklı olacak ve kaptaki ılık su gerçek ısısıyla algılanamayacaktır. Çünkü dış dünya olduğu gibi değil, insanın onu algıladığı gibi bilinmektedir. Bilginin oluşum süreciyle ilgili olarak paragrafta verilen örnek çerçevesinde son cümleye yoğunlaşmamızın gerektiği bir paragrafımız var. Çünkü diyor ki dış dünya olduğu gibi değil, insanın onu algıladığı şekilde bilinebilmektedir. Yani üstteki örneğe baktığımızda sıcaklık, soğukluk ve ılıklık gibi ve paragraf düzleminde kişiden kişiye göre farklı şekillerde algılanabilecek olan bu süreçlerin dış dünyada hazır olarak yani nesnel bir şekilde olmadığı, tamamen insanın her şeyin ölçüsü olması felsefesinden hareketle insanın onu algıladığı şekilde bilebilmesi anlayışı paragrafta vurgulanmış. O halde bilginin insana göre değişmesi, yani relatif veya göreceli olarak adlandırabildiğimiz bilgi bizi C seçeneğine götürecektir. Çünkü genel geçer bilgi yoktur dersek genel için geçerli olabilecek, yani evrensel, nesnel, kesin veya mutlak bir bilginin olmaması tamamen paragrafta verilen insanın algıladığı şekilde bilinebilme ilkesiyle bağlantılı. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Kant'ın bu düşüncesinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Kant'a göre bilgi deneyle başlar ama deneyle devam etmez. Bilginin oluşabilmesi için hem deneye hem de akıl kategorilerine ihtiyaç vardır. Aklın kavrayabildiği varlığın tamamı değil, sadece fenomenler dünyasıdır.
Evet, Kant'ın bilgi anlayışının verildiği bir paragrafımız var. Özellikle Kant'ın ilk cümlede belirttiği gibi bilginin oluşum sürecinde deneyle başlamamıza rağmen bilginin deneyle devam etmediği, çünkü bilgi sürecinde deneyin dışında akıl kategorileri olarak adlandırdığımız zihinsel bazı süreçlere de ihtiyacımızın olduğu vurgulanmış durumda. O halde Kant'ın bilgi deneyime dayalıdır diyen empirizm ile bilgi akla dayalıdır diyen rasyonalizmi bu paragrafta da görüldüğü gibi birleştirebildiğini görebiliyoruz. O halde seçeneklere baktığımızda E seçeneğinde olduğu gibi bilgide akıl ve deney tek başına yeterli değildir algısı Kant'ın bilgi felsefesinin de temel ilkesi durumundadır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Bu parçada eleştirilen görüş aşağıdakilerden hangisidir? İnsanlar üzerinde yapılmış olan bazı incelemeler çeşitli akıl ilkelerinin doğuştan onlarda bulunmadığını göstermiştir. Bu da bize doğuştan var olduğu öne sürülen mantık ilkelerinin ancak toplumların evrimleşmesiyle meydana geldiğini göstermektedir. Sorumuza dikkat ettiğimizde bizden istenilen kısım parçada eleştirilen görüş. Yani paragrafa baktığımızda yapılan bazı incelemelerin akıl ilkelerinin doğuştan olduğunu iddia edenlere karşı bir eleştirel yaklaşımla ortaya çıktığını görebiliyoruz. Yani aklın doğuştan bir bilgiye sahip olmadığını, mantık ilkelerinin daha sonradan toplumsal evrimleşmeyle ortaya çıktığını savunan bir görüşümüz var. O halde eleştirilen görüşümüzün B seçeneğindeki rasyonalizm yani akılcılık felsefesi olduğunu belirtebiliriz. Çünkü akıl ilkeleri doğuştan değildir, mantık ilkeleri daha sonradan ortaya çıkar dediğimizde bu rasyonalizmin akılcılık felsefesi de bir eleştiri niteliğindedir diyebiliyoruz. Ancak diğer seçeneklere bakarsak A'daki empirizm, deneycilik, C'deki pragmatizm, faydacılık, D'deki pozitivizm, olguculuk, E'deki kritisizm de eleştiricilik felsefesi olarak karşımıza çıkan felsefi görüşler. Dolayısıyla tekrar toparlamak gerekirse paragrafta eleştirilen görüş rasyonalizm olduğu için sorumuzun doğru yanıtı da B'dir. Bu parçada görüşlerine yer verilen Platon'un bilgi konusunda aşağıdakilerden hangisini savunduğu söylenemez. İnsan bir beden içinde bu dünyaya gelmeden önce bir ruh olarak gerçek varlık alanı olan idealar dünyasındadır. Ve bu dünyada her şeyin asıl gerçeğini yani ideasını tanımıştır. İçinde bulunduğu nesneler dünyasında algıladıkları ise yalnızca ideaların kopyaları, yansımaları ya da gölgeleridir.
Platon'un varlık ve bilgi felsefesinin etkileşim halinde olduğu bir paragrafımız var. Özellikle Platon'un ontolojik görüşünü hatırlamak gerekirse onun varlık anlayışında ikili dünya anlayışı vardı. Yani bir içinde bulunduğumuz dünya, bir de bu dünyanın asıl gerçekliğin olduğu, asıl formların bulunduğu idealar dünyası. Ve paragraftan da bunun bilgi görüşü çerçevesindeki yaklaşımına baktığımızda asıl gerçekliğin idealar dünyası olmasından dolayı da asıl doğru bilginin de idealara dayalı olması ve bu nedenle içinde bulunduğumuz bu dünyadaki nesnelerin algısal boyutlarının ise asıl gerçek bilgiyi vermediğini söylediğini görebiliyoruz. O halde A'da olduğu gibi insan doğuştan bilgilidir ifadesi, B'de olduğu gibi insan yeni bir şey öğrenmez, yalnızca hatırlar ifadesi, C'de olduğu gibi ideaların bilgisinin görünüşlerin yani nesnelerin bilgisinden önce olması ve E'de olduğu gibi yalnızca algılara dayanan bilginin hakikatten uzak olması bunu doğru olarak karşımıza çıkaran bir paragraf olarak gösteriyor. Ancak D'ye baktığımızda E'deki ifadeyle de çeliştiğini görebiliyoruz. Yani algıya dayalı olan bilgi hakikatten uzaksa algılar sonucu ideaların bilgisini edinmek elbette Platon felsefesi için doğru olamayacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Bu açıklamaya göre nedensellik ilkesi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bilimlerin temelini oluşturan nedensellik ilkesini izlenimlere dayandıran Hume'a göre bir A olayını B olayının izlediğini gördüğümüzde ve bu durum birçok kez tekrarlandığında her zaman A'dan sonra B'yi beklemeye başlarız. Bu nedenle de nedensellik bir alışkanlık, dahası A'yı hep B'nin izleyeceğine dair inançtan öteye geçemez. Nedensellik ilkesiyle ilgili paragrafta David Hume'un yapmış olduğu bir eleştiri çerçevesinde bir hazırlanmış paragrafımız var. Özellikle David Hume'un bilginin oluşum sürecinde nedensellik kavramına yönelik olarak bunun bir alışkanlıktan öteye geçemeyeceğini, hatta insanın genel bir inanma eğilimiyle böyle bir alışkanlık geliştirdiğini vurgulandığını söyleyebiliyoruz. Çünkü paragrafa baktığımızda izlenimler çerçevesinde bir A olayından sonra B olayının gelmesi olarak adlandırdığımız nedensellik ilkesi bizim daha sonradan da her A olayından sonra B'yi beklememizin bir göstergesi olarak veriliyor. Ancak Hume'un nedensellik eleştirisinde bu durumun böyle bir süreç olarak karşımıza çıkmadığı, bunun sadece bir alışkanlık ve inanç olarak ifade edildiğinde söylemek gerekiyor. O halde seçeneklere baktığımızda nedensellikle ilgili olarak David Hume'un E seçeneğini doğru olarak işaretlememiz gerektiğini söyleyebiliyoruz. Çünkü aynı izlenimlerin art ardalığının yarattığı zihinsel bir durum olması, yukarıda da belirttiğimiz gibi her A olayından sonra B'nin gelmesinin bir alışkanlık veya inançtan öteye geçememesiyle ilişkili. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir.
Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Sokrates'in rasyonalizminin taşıdığı özelliklerden biri değildir? Sokrates'in rasyonalizminde sistemli bir düşünme ve araştırma ile herkesin içinde yatmakta olan doğruyu ya da ruhta uyku halinde bulunan bilgiyi gün ışığına çıkarabileceği inancı bulunmaktadır. Onun hayatı incelendiğinde de sokak sokak dolaşıp karşılaştığı insanlarla hararetli konuşmalara giriştiğine ve bu inancını yaşamının her alanına uygulamaya çalıştığına şahit oluruz. Evet, sorumuza dikkat ettiğimizde Sokrates'in rasyonalizmi, yani Sokrates'in akılcılık felsefesinin hangi özelliğe sahip olmadığı bizlere soruluyor. Şimdi paragrafa dikkat ettiğimizde doğuştan gelen bilgi ilkesini ilk cümlede görebiliyoruz. Yani Sokrates'in maiotik veya doğurtma olarak adlandırdığımız yöntemine göre de bilginin insanın içinde yani ruhunda doğuştan var olması, hatta uyku halinde bulunması ve bunun gün ışığına çıkarılması inancı bulunduğundan bahsediyor. Ve bunu da Sokrates'in kendi hayatında uygulamaya döktüğünde görebiliyoruz. O halde genel geçer doğru bilgilerin doğuştan var olmasına, erdemli bir hayatın bilgiyle temellendirilebileceğine, insan zihninde doğuştan düşüncelerin bulunduğuna ve bilginin A seçeneğinde olduğu gibi evrensel bir ahlak alanında da mümkün olduğuna ulaşabiliyoruz. Ancak geriye kalan B seçeneğimize baktığımızda doğru bilgi göreceli, yani relatif, değişken veya kişiden kişiye göre değişen bir yapıdadır dediğimizde bu Sokrates'in evrensel bilgi anlayışına oldukça ters düşecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi pozitivizmin yaklaşımına uygun bir ifadedir? Auguste Comte'un temsilcisi olduğu pozitivizm yalnızca olguların bilinebileceğini, olguların dışında bir şeyleri bilmeye kalkışmanın boş ve anlamsız olacağını savunan görüştür. Olgular ise sadece bilim alanına ait olan somut ve deneysel varlıkları ifade etmektedir. Sorumuzda belirtilen pozitivizm, yani paragrafta da Türkçesi verilen olguculuk felsefesiyle ilgili bir hazırlanmış ifadelerimiz var. Hangisi pozitivizme uygundur diyor. Şimdi Auguste Comte 19. yüzyılın önemli düşünürlerinden birisi ve pozitivizmin temsilcisi. Olguculuk dediğimiz pozitivizm sadece olguların, yani açmak gerekirse sadece olan, görünen, nesnel anlamda karşımıza çıkan somut verilerin bilinebileceğini, bunun dışındaki hiçbir şeyin bilgisinin mümkün olmadığını boş ve anlamsızlık kavramlarıyla ifade eden bir isim.
Ve bundan dolayı da yalnızca bilim alanına yönelmenin, yani somut ve deneysel varlıkları bilebilmenin imkanını da vurguladığını söyleyebiliyoruz. O halde seçeneklerimize baktığımızda özellikle C'de şöyle bir ifademiz var. A priori. Yani doğuştan gelen bilginin varlığını kabul etmek. Özellikle bunu tabii ki eleyeceğiz çünkü rasyonalizmin bir anlayışıydı ve daha soyut düşüncenin ön plana çıkmasıyla ilişkiliydi. Diğer seçeneklerde daha çok Türkçe ifadeler bulunduğu için ve dikkat ederseniz de bunları elememiz gerekiyor. Ancak A'ya baktığımızda metafiziğe karşı olma anlayışının pozitivizm felsefesiyle ilişkisini görebiliyoruz. Çünkü metafizik veya fizik ötesi ve doğaüstü dediğimiz şeyler paragrafta da belirtildiği gibi bilim alanına ait olmayan, somut olmayan, deneysel varlıkları ifade etmeyen bir alan ve buna karşı çıkmak dediğimizde ise pozitivizmle ilişkili. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.